Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan daire grafiği oluşturma ve yorumlama ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Önce burada bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Diyor ki bir araştırma sonucunda toplanan verilerin daire dilimleri şeklinde gösterimine daire grafiği denir. Şimdi burada arkadaşlar dilimler şeklinde gösterirken merkez açıyı bilmeniz gerekiyor. Yani çemberde ya da dairede merkez açıyı bilmeniz gerekiyor. Çünkü burada merkez açı ile ilgili işlemler yapılıyor. Bu grafik bir bütünün parçaları hakkında bilgileri görselleştirmek için kullanılan en güçlü grafik türüdür demiş. Daire dilimleri merkez açılarıyla veya yüzde olarak ifade edilir. Yani verilen bir veri grubunu daire grafiğinde gösterirken hem merkez açıyı bilmeniz gerekiyor hem de yüzde hesaplamayı bilmeniz gerekiyor. Yani önceki konulardan şu iki konuyu bilmemiz gerekiyor. Şimdi önce merkez açıyla nasıl oluşturulur onu anlatalım. Daha sonra da yüzdeyle nasıl oluşturulur onu anlatalım. Daire grafiği oluştururken bütünün 360 derecelik daire dilimi olduğu kabul edilir. Yani tamamı 360 derece kabul edilir. Doğru orantı yoluyla diğer açılar hesaplanır. Bir tane örnek verilmiş. Diyor ki 7A sınıfında 12 erkek öğrenci, 6 kız öğrenci vardır. Bu sınıftaki öğrencilerin dağılımını merkez açıları belli olan daire grafiğiyle gösterelim demiş. Şimdi arkadaşlar 12 tane erkek var, 6 tane kız var. Toplayınca 18 yapıyor. 18 öğrenciyi biz 360 derecelik bir grafiğe yayacağız. Burada demiş ki 18 öğrenci 360 dereceye denk geliyorsa 12 öğrenci kaç dereceye denk gelir? Burada erkek öğrenci sayısını hesaplamaya çalışmış. 240 yapmış. Burada arkadaşlar şöyle de diyebilirdik. 360 dereceyi 18'e bölünce bir öğrenciye kaç derece düşeceğini buluruz. 360'ı 18'e bölerseniz ne yapar arkadaşlar? 20 yapar. Şimdi 12 erkek dediğine göre 12 ile 20'yi çarparsak ne olur? 240 yapar. 6 kız dediğine göre 6 ile 20'yi çarparsak 120 yapar. Buradan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Erkek sayısı kız sayısının iki katı olduğu için merkez açı da biri 120 dereceyken diğeri iki katı 240 derece olur. Yani burada daima bir doğru orantı vardır arkadaşlar. Yani birisi neyse diğeri de aynı oranda artar ya da azalır. Ona göre doğru orantıyı da çok iyi bilirseniz daire grafiği oluştururken çok da zorlanmazsınız. Bir tane sorumuz var. Diyor ki bir torbada 14 mavi, 6 kırmızı, 4 sarı bilye vardır. Bu torbadaki bilyelerin dağılımını merkez açıları belli olan daire grafiğiyle gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane var? 14, 6 daha 20, 24. Diyoruz ki 360 dereceye 24 tane düşüyorsa mesela 6 tane kaç dereceye düşüyor? Bakın tanenin altına tane, derecenin altına derece. Şimdi arkadaşlar burayı 24 6 olması için kaça bölmüş? 4'e bölmüş. O zaman biz burayı da 4'e böleriz. Ne yapar? 90 derece yapar. Şimdi 6 hangisiydi? Buydu. 90 derece. Şimdi şunu hesaplayalım. 360 derecede arkadaşlar 24 tane ise 4 tane x derecedir. Burayı kaça bölmüş? 6'ya bölmüş. O zaman biz burayı da 6'ya böleriz. Ne yapar? 60 derece yapar. Şimdi 14'ü hesaplayabilirsiniz veya şöyle dersiniz. Tamamı 360 ise arkadaşlar 90 burada, 60 da burada ne yapar? 150. 360'tan 150'yi çıkarırsam eğer kaç kalır? 210. 210 da nedir? Şu mavinin derecesidir. Şimdi grafiğimizi çizelim arkadaşlar. Evet. Bir tane daire grafik çizdik. Hangisi 90? 6 olan 90. Yani kırmızı olan 90. Şöyle tam şöyle yapalım. Evet. Bu kırmızı 6 olan. Diğeri 60 derece arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Diğeri de kaç derece? 150 derece. Şimdi bu 90 olan kırmızı yani K yazalım. 60 olan sarı S yazalım. Geriye kalan şuradaki arkadaşlar 210 derece olan da hangisidir? Mavidir. Buna da ne yazalım? M yazalım. Şimdi bakın arkadaşlar mavinin sayısı fazla olduğu için derece olarak da çok fazla yer kapladı. Sarı bilye en az olduğu için derece olarak en az dilim ona düştü. Evet, devam edelim. Başka bir örneğimiz diyor ki yandaki grafik. Evet, yandaki grafik bir okulda gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci dağılımını göstermektedir. Bu okulda 180 öğrenci olduğuna göre gözlüklü ve gözlüksüz öğrencilerin sayılarını bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar okul mevcudu 180 kişi. Grafiğin tamamı 360 derece. Şimdi aslında burada 360'ı 180'e bölüp her bir kişiye kaç derece düştüğünü bulabiliriz. 360'ı 180'e bölersek ne yapar? 2 derece yapar. Yani bir kişi 2 derecelik yer kaplıyormuş gibi düşünün. O zaman 260'ı 2'ye bölersem 130 yapar. Bakın gözlüksüz 130. 150'yi 2'ye bölersem, pardon 100'ü 2'ye bölersem 50. O da nedir? Gözlüklüdür. İster oradan gidin arkadaşlar. İsterseniz 360 dereceyi 180 kişi düşüyorsa 100 dereceye kaç kişi düşer? Ve her zaman doğru orantıyla yapılır arkadaşlar. Çapraz çarpımla bulabilirsiniz.
Bir tane sorumuz var. Bunu da biz yapalım. Sebzelerin dağılımı yandaki grafik bir çiftçinin tarlasına ektiği sebzelerin dağılımını göstermektedir. Dağılımını göstermektedir. Bu tarla 36 dönüm olduğuna göre sebzelere kaçar dönüm ayrıldığını bulunuz. Şimdi bunun tamamı kaç derece arkadaşlar? 360 derece. Şimdi bakın 360 dereceye 36 dönüm denk gelmiş. Çok güzel, ne yapmış? 10'a bölmüş. O zaman 130 dereceye kaç dönüm olacak? 13 dönüm, 10'a böldüm. 50 dereceye ne olacak? 5 dönüm olacak. Şimdi domatesi şöyle bulabilirsiniz. 180 burasıysa 180 de burasıdır. Buna da 18 dönüm, yani 10'a bölersem 18 dönüm düşer. Ya da 13, 5 daha 18, 36'dan 18'i çıkarırsam 18 de buraya kalır dedik. Bakın arkadaşlar uzatmadan dedim ki 360 36 olması için 10'a bölünmüş. O zaman her bir dereceyi 10'a böleyim. Mesela 130 10'a bölersem ne yapar? 13 yapar. Buradan direkt bulduk. Yani pratik yolu tercih ederseniz daha kolay sonuca ulaşırsınız. Başka bir sorumuz. Yandaki grafik Ayşe Hanım'ın bir ay boyunca yaptığı harcamaların dağılımını göstermektedir. Ayşe Hanım mutfak için 360 TL harcadığına göre kira için harcanan para ulaşım için harcanan paradan kaç TL fazladır diyor. Şimdi önce ulaşımın açısını bulalım arkadaşlar. 150, 120 daha ne yapar? 270. O zaman buraya kaç kalır? 90 kalır. Şimdi mutfak kaç TL'ymiş? 360 TL'ymiş. Bakın şimdi şurada bir bağ kuruyorum. 120, 360 kaç katı? 3 katı. Demek ki her birinde 3 katını alabilirim. 150'nin 3 katı ne yapar? 450 yapar. 90'ın 3 katı ne yapar? 270 yapar. 3 katını nereden ulaştım arkadaşlar? 120 ile 360 arasında bağ kurdum. Şimdi bize diyor ki kira için harcanan para ulaşım için harcanandan ne kadar fazla? Yani 450 270'ten ne kadar fazla diyor. Çıkaralım arkadaşlar. 0, 15'ten 7 çıktı. Kaç kalır? 8 kalır. Burada kaç kaldı arkadaşlar? 1 kaldı. Kaç TL fazladır? 180 TL fazladır diyebiliriz. Evet. Şimdi burada ne yaptık? Merkez açıyla bulduk. Bir de yüzde ile hesaplaması var arkadaşlar. Yani yüzde oranıyla daire grafiği oluşturma var. Biraz da bundan bahsedelim. Daire grafiği oluştururken bütünün %100'lük daire dilimi olduğu kabul edilir. Bütün kaçtı? 360 dereceydi. 360 dereceyi %100 kabul ediyoruz. Bununla ilgili birkaç tane örneğimiz var. Diyor ki Fenerbahçe basketbol takımı çıktığı maçların %40'ını kazanmış, %60'ını kaybetmiştir. Bu verilerin merkez açıları belli olan daire grafiğiyle gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar diyor ki %100'ü 360, yani tüm maçların tamamı 360 ise %40'ı x'tir demiş. Buradan 144 bulmuş. Ben burada bir başka bir şey daha söyleyeceğim. Mesela yüzde hesaplamalarda biz hatırlayın 360'ın %40'ı. Bakın ne yapıyorduk? %40'ında çarpıyorduk. Şimdi bakın arkadaşlar sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 4 kere 6 24, elde var 2, 3 kere 4 12, 2 daha 14. Bakın direkt tam açının yüzdesini hesaplayarak da merkez açısının kaç derece olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi 144, 360'tan 144'ü çıkarttık. 216 diyelim. Burada tek tek yapmış yine. Ya da 360'ın direkt %60'ını bularak da yapabilirsiniz. Kaybettiği çok olduğu için arkadaşlar kaybeden dilim büyük. Kazandığı az olduğu için de kazanan dilim küçük olmuş. Şimdi birkaç soru da biz çözelim. A, B, C dilimlerine ait merkez açılarının ölçülerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar %30, %45 ne yapar? 75. O zaman buraya kaç kalır? %25 kalır. Şimdi mesela C'nin ben direkt yüzdesini hemen 90 derece, yani merkez açısını 90 derece diye diyebilirim. Nereden biliyorum? %25 çeyrek, 360'ın çeyreği nedir? 90 derecedir. Şunları hesaplayalım. Ben direkt 360'ın %45'ini hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Öyle daha kolay geliyor bana. Ama siz şöyle yapabilirsiniz. %100'ü 360 ise %45'i kaçtır diyebilirsiniz. Sıfırlar gitti. 5'e böldüm 9. 5'e böldüm 2. Burada 36'yı da 2'ye bölersem arkadaşlar ne yapar? 18. 18 çarpı 9. 9 kere 8 72. 9 kere 1 9. 7 daha. 9 kere 8 72. Elde var 7. 9 kere 1 9. 7 daha 162 yapar. Burası 162 dereceymiş arkadaşlar. Şunu da bulalım. 360'ın %30'u. Sıfırlar gitti. 3 kere 6 18. 3 kere 3 9. Bir de elde 10. Burası da kaç yapar? 108 yapar. Şimdi burada arkadaşlar bulduklarınızı toplayın. Eğer 360 yapıyorsa hata yapmamışsınız demektir. Eğer 360 yapmıyorsa bir yerde hata var demektir. 162, 108 ile toplarsam ne yapar? 270 yapar. 90 ile de toplarsam 360 yapıyor. Evet, başka bir sorumuz A, B, C dilimlerine ait yüzdelik dilimleri bulunuz demiş. Yani yüzde kaça denk geldiğini. Şimdi bu 180 derece, bu zaten %50, çok net görülüyor. Yarısı yani 360'ın yarısı. Şimdi bunu bulalım. 360 derecede kaç derece? 36 derece. Bölelim ona arkadaşlar. Pardon, 36'ya bölelim.
Ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 10 yapar. Bunu da 10 ile çarpalım. O da ne yapar? %10 yapar. Şimdi burası da %10'muş. Şimdi bakın tamamı %100. %50 burada. %10 burada ne yaptı? %60. O zaman burası ne yapar? %40 yapar. Her birinin yüzdesini buldum. Peki B'yi başka bulamaz mıydım? Bulurdum arkadaşlar. Şöyle derdim. 144 bölü 360. 360'da 144. Bunu 2'ye bölelim. Ne yapar arkadaşlar? 72 bölü 180 yapar. 18'e bölelim. 18'e bölersek arkadaşlar kaç yapar? 4 yapar. 4 bölü 10 yapar. 10 ile çarparsam %40'ı yine bulurum. Yani yöntem çok fazla, hangi yoldan giderseniz. Evet, başka bir sorumuz. Bir ayda 800 TL giyecek masrafı yapan Muhsin Bey'in diğer harcamalar için ne kadar kaç TL harcadığını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar giyecek için ne kadar harcamış? Giyecek bu. Buraya kaç TL harcamış? 800 harcamış. Şimdi 40 burada, 30 burada, 70. 20 de burada 90. O zaman buraya kaç kalır? %10 kalır. Şimdi bakın 40 800 ise o zaman ne yapabilirim? 4'e bölsek %10'da ne yapar? 200 yapar. Ya isterseniz oranda kurabilirsiniz. %40'ı 800 ise %10'u kaçtır diye. Bize direkt Muhsin Bey'in diğer harcama diyor. Diğer harcamalara 200 TL harcamıştır diyebiliriz. Evet, başka bir sorumuz. Bir sinema salonunda bulunan seyircilerin gösterildiği daire grafiğinde erkeklerin gösterildiği dilimin merkez açısı 72 derece olduğuna göre sinemadaki seyircilerin yüzde kaçının erkek olduğunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar 360 derecede 72 dereceymiş. Demin hesapladığımız soruda da vardı bu. Şimdi ne yapalım? 9'a bölelim bu sefer. 9'a bölersem ne olur? 8. 36'yı 9'a bölersem 4 ne yapar? 40 yapar. 4'e bölelim. Ne yapar arkadaşlar? 10, 20. Evet. Burada ne yapar arkadaşlar? 10 ile çarparsak %20'si diyebiliriz. Evet, bir daha bakalım. 360'da 72 olduğuna göre seyircilerin yüzde kaçı erkektir diyor. Erkek sayısı 360'da 72 derece. 9'a böldük 8, 9'a böldük 40. Sonra 4'e böldük 2'ye 10, o da %20 yapar.
Evet, diğer sorumuz, bir sınıftaki öğrencilerin %20'si erkek öğrenci olduğuna göre sınıftaki öğrencilerin gösterdiği daire grafiğinde kız öğrencilere ait daire diliminin merkez açısı kaç derecedir demiş. Şimdi %20'si erkekse %80'i kızdır arkadaşlar. Bize kızları soruyor. Yani 360'ın neyini soruyor? %80'ini soruyor. %80'i. Sıfırlar gitti. 6 kere 8 48, elde var 4. 3 kere 8 24, 4 tane yapar. 288 yapar. Şimdi %20'si de 72 yapıyor. 288 ile 72'yi toplarsanız 360 yaptığını göreceksiniz. Son sorumuz, aşağıdaki grafikte bir çiftlikte bulunan hayvanların dağılımı verilmiştir. Bu çiftlikte 16 koyun olduğuna göre kaç tane tavuk olduğunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar 90 derece neye denk geliyordu? %25'e. Çünkü 360'ın 4'te 1'i yani çeyreği. %25 burada, %30 da burada ne yapar? %55. O zaman tavuğa kaç kalır? %45 kalır. Şimdi bize diyor ki 16 tane koyun var. Yani şurası 16. Diyeceğiz ki %30'u ya da direkt 30'u 16 ise 45'i kaçtır? Buradan çapraz çarpım yapalım arkadaşlar. Ne olur? 45 ile 16'yı çarpacağım. 30'a böleceğim. Şimdi 15 ile sadeleştirsem burada 3 kalır. Burada 2 kalır. 16 ile 2'yi sadeleştirsem 8 olur. 3 kere 8 24 yapar. 24 tane de tavuk olduğunu buluruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan daire grafiği oluşturmayla ve yorumlamayla ilgili konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.